Salı günü için Marmara, İç Ege, Batı Akdeniz kesimleri, Doğu Akdeniz, İç Anadolu, Batı Karadeniz, Orta Karadeniz kıyıları, Doğu Karadeniz bölgesi ile Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış bekliyoruz. Bu yağışlar da özellikle Eskişehir dışında İç Anadolu'nun güney ve batı kesimlerinde, Orta Akdeniz'de ve Kırklareli ilçelerinde kuvvetli olmasını bekliyoruz Salı günü için. Çarşamba günü de yine ülkemizin kuzey, iç ve doğu kesimlerinde sağanak yağışlar görülecek. Yine İç Anadolu'nun kuzey ve doğu kesimleri, Batı Karadeniz bölgesi, Doğu Akdeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun batısı, Güneydoğu Anadolu'nun kuzey ve doğusunda yağışlar yer yer kuvvetli olarak gerçekleşecek. Perşembe günü içinde yine ülkemizin kuzey, iç ve doğusundaki yağışlar sağanak ve gök gürültülü sağanak şeklinde olacak. Özellikle Orta ve Doğu Karadeniz iç kesimleri, Doğu Anadolu bölgesi, Doğu Akdeniz iç kesimleriyle Güneydoğu Anadolu'nun doğusunda kuvvetli olmasını bekliyoruz. İstanbul'da 3 gün boyunca sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış beklentimiz var. İstanbul'da hatta daha da devam ediyor. Hafta sonunda dahil olmak üzere devam ediyor, öyle söyleyelim. Salı günü için 14-18 derece sıcaklık bekliyoruz. Çarşamba günü için 14-17, Perşembe günü için de 13'e 17 derece sıcaklık beklentimiz var İstanbul'da. Ankara'da salı ve çarşamba günü için sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış yer yerde kuvvetli olacak. Salı günü için 13'e 24 derece sıcaklık bekliyoruz. Çarşamba günü için 15'e 24 derece. Perşembe günü için çok bulutlu bir hava var. Yağış beklentimiz yok. 12'ye 24 derece sıcaklık bekliyoruz. Perşembeden sonra da yine cuma, cumartesi ve hafta sonunda dahil olmak üzere sağanak yağışlar devam edecek Ankara'da. İzmir'de de önümüzdeki 3 gün boyunca parçalı ve çok bulutlu bir hava var. Yağış beklentimiz yok. Salı günü için 15'e 28 derece. Çarşamba günü için 16'ya 27 derece. Perşembe günü için de 15'e 25 derece sıcaklık bekliyoruz. Cuma günü de yine İzmir'de yağış beklentimiz yok ama hafta sonunda sağanak yağışlı efendim. Önümüzdeki 4-5 gün boyunca diyelim sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı tüm deprem bölgesindeki illerimiz, özellikle de çarşamba günü için Adana, Osmaniye, Malatya çevrelerinde yağışlar kuvvetli olacak efendim. Özellikle evet, kuvvetli yağış alacak yerlerde sel su baskınına karşı vatandaşlarımız dikkatli olmasını istiyoruz. Yine özellikle Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde görecek kuvvetli yağışlarda heyelan, toprak yağması gibi hadiselerde meydana gelebilir. Ankara'da önümüzdeki 2 gün boyunca sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış beklentimiz var. Özellikle yağışlar kuvvetli olarak gerçekleşecek. Perşembe günü ise çok bulutlu bir hava hakim olacak. Yağış beklentimiz yok. Sıcaklıklarda salı günü için 13'e 24 derece, çarşamba günü 15'e 24 derece sıcaklık bekliyoruz. Önümüzdeki 3 gün boyunca sağanak ve gök gürültülü bir sağanak yağış görülecek il genelinde.
Salı günü için 14'e 18 derece sıcaklık bekliyoruz. Çarşamba günü 14'e 17, Perşembe günü de 13'e 17 derece sıcaklık beklentimiz var İstanbul'da. İzmir'e de bakacak olursak İzmir'de de önümüzdeki 3 gün boyunca parçalı ve çok bulutlu bir hava olacak. Yağış yok ama biraz kapalı bir hava olacak. Salı günü için 15'e 28 derece sıcaklık bekliyoruz. Çarşamba günü 16'ya 27, Perşembe günü de 15'e 25 derece. Çarşamba günü için iç kesimler, İç Anadolu'da, Güney, İç Anadolu'nun güney ve doğusunda kuvvetli yağışlar var.